Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Mini Days oynayacağız. Bu videoyu Part üçten sonra izlemenizi tavsiye ederim. Part üçü açıklamada bulabilirsiniz. İyi seyirler.
Sen part üçte neden bana öyle dedin lan?
Neden inatçısın ki o zaman, hıyar?
Yav istemiyorum belki.
Sıçacağım istememene yav.
Merhabalar.
Lan siz de yürüyün gidin lanitler.
Yeter! Yeter gerizekalı! Yeter!
Oh, canıma değsin.
Senin ben. O arkadaşına da. Lan siz de. Neyse, adamın ağzını bozuyorlar ya. Lan yürü git.
Burası babanın yeri mi?
Evet. Oğlum mal mısın yav? Bunun zombi olduğuna emin miyiz? Bence hayvan. Yarasın paşama. Oğlum çok açmışım ya lan ben. Neyse, elmayı yiyeyim bari.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Oğlum otistik misin yav gelme.
Fıtı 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 fıtı.
Yav çıldıracağım yav.
Yav sanane türrek.
Benimle düzgün konuş, yoksa ağzına sıçarım.
Buyur.
Evde kimse yok. Ben istesem ana bacı da söverim, tamam mı? Ama bak benim yine bir saygım var. Yukarıda Allah var kanka. Yukarıda Allah var. Yukarıda Allah var bak.
Bir de hala geliyor. Delireceğim.
Sanane he, sanane.
Bir de konuşamıyor. Otistik. Oh be, gitti sonunda. Ama o kadar yardım etti ya, üzüldüm şimdi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar, görüşürüz.